O da paranın paradır yani. Para demek uşkurluk ve mide demektir yani. İzah etmek istemiyordum.
Yani orada dini, dini iş yapanlara yani yapıyorsa para karşılığı yapmaması.
Evet. Yani mesela dini hizmet ediyor adam. E, pazarlık yapıyor. Adam bir dini hizmet ediyor. Maaş almıyor, hediye almıyor. Allah Allah ne manyak mı? Vallahi ben dinar ve dirhemin yazısını okuyamıyorum. Para tanımıyorum diyor. Hatta benim rahmetli anam okumayı bilmezdi ve parayı şey yapmazdı. Böyle gittiği zaman o zaman demek ki ne kadar sağlamdı ki esnaflar elini uzatırdı böyle gittiği zaman babam olmadığı zaman oradan alırlarmış. Yani böyle. Evet, var mı şeyiniz?
Bir de kaneviçi dediniz ya abi.
Ha? Kanaviçe.
O biz çocukken vardı, görüyorduk ablalarımızda. Şimdi yok, hiç görmedim de uzun zamandır. Ee, bu izne gittiğimde memlekette kaneviçi o yapılmış bir seccade vardı validemin. Belki kırk yıllık. Benim de çok hoşuma gidiyor. Sade ama o göz nurunla yapılmış ya abi. Onda abi namaz kılınca şöyle bir şey, e, bir mana tezahür etti. E, o zamanlar işte e, o dönemlerde yaşayanlar otuz beş kırk yıl önce, belki daha kısa süre önce onlarla uğraşırlardı. Evlenecek kızlar abi onlarla çeyizini hazırlardı. Sonra bir şey çıktı abi, bir efkar çıktı. İnsanlar onu üflediler. Evde oturup çeyiz mi hazırlayacaksın? Kocanı bekleyeceksin. Git oku, cahil kalma diye. İnsanlar bu sefer onu bıraktı abi. Hepsi işte okumaya gitti. Güya cehaletten kurtaracağım diye. Şimdi o cahil kalanlar abi hepsi evinde mutlu, huzurlu hayatını devam ettiriyor. Okumaya gidenlerin hepsi cahil abi. Hepsi huzursuz. Çok enteresan. İnsanlar bunu hep böyle abi üflediler. Televizyon vasıtasıyla.
İki saray misali veriyor ya abi.
Evde oturup kocamı bekleyeceksin, çeyiz mi hazırlayacaksın derler.
Çok acımasız bir örnek vereceğim.
Evet abi.
Saray misali veriyor ya iki tane abi.
He.
İşte bu misal.
Aynı iki saray vardı diyor. İçi bomboştu diyor. Evet. Ben e, bu işlerle biraz fazla meşgul olduğum için e, bir arkadaşa dedim ki bu işle alakalı pedagog doktor. Dedim ki e, boşanmalar en çok hangi sınıfta, oran nedir? Hemen kendi bilgisayarı vardı şeyli. Onun elinde ne diyorlar ona?
Laptop. Ta- tablet.
Tablet. Hemen girdi, bak sen gör abi dedi. Boşanmalar Türkiye'de boşanmaların olduğu hangi sahadan çok? En çok öğretmenler arasında evlilik yapanlarda boşanma yüzde altmış sekizmiş.
Ve bölge bölge yapıldığı zaman Doğu, sonra Karadeniz, boşanmaların en az oldu. Yani mektepçiliğin biraz böyle okumuşluğun ki e, mektepçilik aslında şey yapmıyoruz ama işte bu bununla kopuk olmamalı. Ama olursa o, o e, nispe arttıkça boşanmalar sayısı artıyor. Bugün boşananların esnaflar mı? Ev hanımıyla işte adam mı? Kadın erkek öğretmen olanların, ikisi de öğretmen olanların toplumun yüzde altmış sekizi, boşananların yüzde altmış sekizini bunlar teşkil ediyor. Yani on kişiden altısı, boşananların on kişiden altısı öğretmen.
Hatta yedisine yakın yani.
Evet. Yani veya öğretmen gibi özelliğe olanlar. E peki şimdi bir ağaç hakkında şüphe ediyoruz. Canlı mıdır, cansız mıdır, armut mudur, şeftali midir? İti, bu kadar iş yapacağına bekle kardeşim, kış şimdi. Bahar gelsin ilkbahar, dirildiği zaman canlı mıdır, cansız mıdır olmaz, canlıdır. Armut verirse şeftali değildir. İşte kanavitsayı yapıp kızıp böyle işte kocayı veya işte eşini beklemek kötü bir şeyse koy oraya. Okumup da okuyup da kendi belirlemek, işte pastanede, postanede, plajda tanışıp da eş, eş ve aile, aile, baba, koca olanları koy bir tarafa. Boşanma oranlarına bakın. Bunlar realitedir. Bu ne dindir, ne de felsefedir, ne de olayı yorumlamaktır. Bakın internete girip görürsün. Boşanma oranları bölgeden bölgeye, kültürden kültüre, kültüre ve hangi vasıftaki insanlar daha çok boşanıyor bakın görürsünüz. Bunlardan yüzde altmış sekiz böyle.
Bana çok ilginç geliyordu. Ya neden yani bu son yüzyılda böyle bir özellik var? Yani niye bu asır, bu zaman dilimi e, hazır lezzete müptela, elması elmas bildiği halde şişeyi tercih ediyor? E, bana hep ilginç gelirdi. Bir geçenlerde şey oldu. E, Kur'an-ı Kerim'i camide e, imam anlatıyordu. Kur'an'ın mana mertebelerinden bahsediyordu. Oysa ki Kur'an'ın elhamdülillah Risalelerde bildirildiği gibi mana mertebelerinin yanında çok mertebeleri var. Mana mertebesini bilmek sadece dile hitap etmek gibi. Oysa ki e, bu zamanda örneğin cips yiyor, sadece dile hizmet ediyor, zararlı olduğunu bildiği halde zararı tercih ediyor. Coca-Cola'yı yani yedikleriyle bütünleşik olmuş insanlar.
Hmm. Yani diline hitap ediyor, vücuduna zarar olmuş hiç önemli değil. İşte dinde böyle. Evet.
Hazır lezzete müptela.
Hazır lezzette müptela.
Bu asır
Cips mesela. Korkunç. Hem kimyasal, hem asit, hem hangi yağla yapılmış belli değil. Ama dili memnun ettiği için mesela obezitin tamamen kaynağı McDonald's'tır. Tamamen. Yağ bandırılmış ekmekler. Mesela poğaçalar. Bir tane poğaça yemek, üç tane ekmeğe bedelmiş.
Yağa bandırılmış, doymuş
Bu da insanların yedikleriyle birlikte fikir yapısına da herhalde hazır fast food, hazır lezzete müptelalık.
gibi. Evet.
Evde oturup beklemek yerine hazır olarak git hemen hazır lezzete koş.
Şimdi mesela yeni yapılan e, evlerde mutfak yokmuş. Bazı yerlerde mutfak yokmuş. Allah bizi muhafaza etsin. İstikametten ayırmasın. Hakkı hak bilip hakka yapışmayı, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşan fikir, his ve